Malezya'da Ramos adlı keçi yakışıklılığı sayesinde kısa sürede ülkenin internet yıldızlarından biri oldu. Sahibi keçisinin kamerayı çok sevdiğini ve fotoğraf çekilirken gülümsediğini belirtti. Malezya'nın Perak eyaletinde 11 aylık Saanen keçisi popstar görünümüyle için sosyal medyada viral haline geldi. Bakımlı keçi sahibinin Facebook'ta fotoğraflarını yayınlamasından sonra popüler oldu. Parlak sarı sakallı beyaz keçi kısa sürede paylaşım rekoru kırdı ve fenomen haline geldi. 21 yaşındaki sahibi Ahmet Fadzir Ramos'un ilgi çekeceğini tahmin ediyordu. Ama bu denli ünlü olacağını düşünemedi. Ramos uluslararası bir fenomen oldu. Ahmet Fadzir, bazı insanlar bana Ramos'u satmak isteyip istemediğimi sordu. Kibarca reddediyorum onlara. Ayrıca aynı cinsten başka keçiler sunabilirim dedi. Hey J isimli Twitter kullanıcısı Güney Koreli rock grubu D6'nın vokalisti ve elektro gitaristi Jay Park'ın ve Ramos'un yan yana fotoğraflarını paylaştı ve ikisini karşılaştırılıp yakışıklı keçi notuyla paylaştı. Bu tarz videolardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.